Arkadaşlarımız ve dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Mut Ajans ailesi olarak bu güzel gecemizde, günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Biz normalde birinci yaş günü kutlaması olarak bir ibare düştük ama bu resmiyette olduğu için normalde Mut Ajans'ın geçmişi çok çok daha yıllar öncesine dayanıyor. Patentimizi aldık, markalaştık. Artık resmi olarak biz bu yola çıktık. Ahmet Güler hocamla beraber ortaklığımızda Mut Ajans'ta bizim yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Şerafettin hocam, Ermenek'ten geldiniz. Size de teşekkür ederiz. Biz Mut Ajans ailesi diyoruz buna. Aile kardeşle, anneyle, babayla olmuyor. Siz sevgili dostlarımızla oluyormuş. Biz bunu anladık. Şimdi Mut Ajans'ı ben 3 gruba ayırdım. Bir, bizim yanımızda olanlar. Bir, bizim yanımızda olmayanlar. Bir de bize çelme takmaya çalışanlar. Ama biz bizim yanımızdakilerle gün gün güçleniyoruz. Bize zarar veren kişisel bir zarar olmuyor. Sadece kendi topuklarına kurşun sıkıyorlar. Mut Ajans ne yapıyor? Mut'u tanıtmak için elinden geleni yapıyor. Gelecek nesillere bir miras bırakmaya çalışıyor. Ve bu insanlar bunun bilincinde değil. Biz bunu zamanla o insanlara göstereceğiz el birliğiyle. Şerafettin Hocam der ki meyve veren ağaç taşlanır. Ha, bizi taşlayan var mı? Var hocam, biliyorsunuz. Ama biz buna savaşacağız, direneceğiz. Hep beraber böyle güçlü dostlarımız olduğu müddetçe adım adım gideceğiz, ilerleyeceğiz inşallah. Yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ederim ben. Sağ olun, var olun.
Evet,
Ve Şerafettin Hocam, sizden de bir iki cümle alalım. Engin bilgilerinizden yararlanalım.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Burada bulunmaktan büyük zevk alıyorum. Gurur duydum sizleri tanımaktan.
Sağ olun hocam.
Mut Ajans'la Adım Adım Taşeli Platosu belgesel çekimlerinde beraber olduğumuz için ve buna ev sahipliği acizane sizleri orada Taşeli'nin Taşeli Platosu'nun Ermenek Havzası'nda misafir etmekten gurur duydum.
Sağ olun hocam.
5 tane belgesel çektik. Bunun devamı gelecek.
İnşallah.
Bütün aslında bu belgeselin başlangıcı 2 yıla dayanıyor. Biz Sayın Ahmet Güler Bey'le 2 yıldır telefon trafiğinde biz birbirimize flört ediyorduk. Bu bilgileri nasıl gün yüzüne çıkartabiliriz? Bu bayrak yarışı mı yoksa 100 metre yarışı mı diye esprili şekilde birbirimize takılıyorduk ama şimdi ben görüyorum ki bu bir maraton, uzun soluklu bir maraton içerisindeyiz, bir koşu içerisindeyiz. Mut Ajans'la sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi 1000. Üyesini yaptık, oldu. Dileğim odur ki en kısa zamanda 1000 değil 11. üyeyi de hep beraber burada kutlayacağız. Ben buradaki dostlarımıza geldikleri için teşekkür ediyorum. İyi ki sizi tanıdım. Bahtınız açık olsun, işiniz bereketli olsun efendim.
Sağ olun hocam. İnşallah hocam. Hep beraber. Evet. Göksel abi.
Ben mi konuşayım? Arkadaşlar öncelikle iyi akşamlar. Bir mut sevdalısı olarak elimizden geldiğince Mut Ajansımızda bir yol kat ettik. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Her kesime hitap etmeyi planlıyoruz. Tabii bu da ekip işi. Bunu da zaman gösterecek. İnşallah iyi neticeye ulaşacağız. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz öncelikle. Ahmet Hoca ile bizim tanışıklığımız 2 seneye dayanıyor. Yani samimi oluşumuz. Ben daha önceden de tanıyordum Ahmet Hoca'yı. Yaptığı işleri de biliyordum. 2 sene önce tanıştık. Bu sene samimi olmak nasip oldu bize. İşte samimiyetimizin de meyveleri diyeyim artık Mut Ajans'ın geliştirilmesi oldu. Biz bu işe başladığımızda Şubat ayıydı galiba. Elazığ'dan geldiğimde başlamıştık. Daha sonra virüs ortaya çıktı. Ben üniversiteden tekrar dönmek zorunda kaldım. Tekrar buraya geldiğimizde Ahmet Hoca ile bu sefer kesin bir başlangıç yapmış olduk. O zamanlar 200'e yakın abonemiz vardı. Çalıştık, geceledik. Gece 12'ye kadar çok çalıştığımız oldu. Sokağa çıkma yasaklarında çalıştığımız oldu. İşte kazalara gittiğimiz oldu vesaire. Mut'un tanıtılması için belgesel projeleri hazırlamaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu işi en iyi şekilde tanıtabilmek için elimizden geleni yaptık Ahmet Hoca'yla. Şu anda da 1000 aboneye geçtik.
Daha da gelişeceğiz inşallah. Bundan sonrası için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum ben.
Bana söz kalmadı değil mi? <laughs> Bana bir şey kalmadı, evet. Sizlerle olmak beni mutlu etti. Her zaman gece gündüz yanımızdasınız. Şu anda yine yanımızdasınız. Şimdi ben ilk önce Ayşe Hanım'a bu Mut Ajans'ın gelişmesinde ilk önce ona teşekkür ediyorum. Hep gece gündüz o da projelerle beraber çalıştık. Yine Furkan kardeşime ona da teşekkür ediyorum. Onunla birlikte Furkan biraz daha heyecanlıydı. İşte şu hocam şu kadar kişi izledi bilmem şöyle oldu falan diye onun heyecanı bizlere yansıdı. Şerefettin hocamla işte az önce kendisinin de ifade ettiği gibi işte 2 yıl öncesinde hocam işte bu bilgileri kimse bilmiyor, hep dışarıda kalıyor. Bu şekilde bir belgesel yapalım diye biz Mut'tan <laughs> başlayalım. Yani Nuri Sofu araştırma, Karamanoğlu Beyliği'ni araştırması falan yapalım diye. Nereden başlayalım derken kısmet Güneyyurt'tan başladık ve güzel de oldu. Ve şu anda izlenme gitgide artıyor ve güzel bir şeyler çıkardığımıza eminim. Şu anda ben video her izledik, kendimiz yaptık, her şeyini kendimiz yaptık ve izledikten sonra duygulanıyorum. Çünkü kolay olmuyor. Onlar basit gibi görünüyor ama kolay değil. Oradaki sabahın 5'inde kalkıp gidip orada güneş doğacak da 7.30'a kadar orada çekim yaptık. Üşüdük. Ayşe Hanım <laughs> daha yaşadı orada şeyi. Yani kolay değil bunlar. Bunlar tabii ki yanımızda olan kişilerle, işte sizlerin güç vermesiyle, işte şöyle güzel olmuş, sizin yani bir çocuğu aferin çok güzel yapmışsın demesi onu ne kadar mutlu eder. Biz de sizlerin şeyinde bunda mutlu oluyoruz. Hocama ben tekrar tekrar sizin önünüzde teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, inşallah daha güzel projelere yapacağız. Beraber aileyiz. Baştan beri dediğimiz gibi Mut Ajans hepimizin, Mut Ajans bizim. Yani biz ilçede şöyle olmuş böyle olmuş demelerin şey yok. Biz işimize devam edeceğiz. İnşallah hocamın dediği gibi en kısa zamanda 10.000 aboneyi buluruz. O zaman da tekrar daha kalabalık bir aile şeklinde geliriz. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın. Göksel Bey de yıllardır tanıdığımız şey. Zoraki beni halk eğitime beni bırakıver dediğimdeki fotoğrafçılık eğitimime katılan ve 50 yaştan sonra fotoğraf sevgisini öğrenen biri ve o yıldan beri de 2011'de herhalde değil mi? 2011'den bu tarafa beraberiz. Gece gündüz de yanımdadır. Sağ olsun her zaman takdir eder ve kendisinin de gurur duyuyorum. Sağ olsun hiçbir zaman her yerde beni anlatır, her yerde beni şey yapar. Biz de kendisini aynı şekilde ve kendi ailemizde, kendi içimizden olarak biliyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Pastamız Neslihan Pakçan'dan Mut Ajans'a bir jest oldu. Kendisi burada olamadığı için biz de çok üzüldük. Ama gönlümüzde, biz de onun gönlündeyiz. Kendisine çok teşekkür ederiz. Neslihan Pakçan, teşekkürler. Neslihan.
Mükerrem Hanımcığım, bizi ağırladınız. Mut Ajans burada çok güzel bir akşam yaşadı. Çok teşekkür ederiz size. Turşucu Baba'ya teşekkürler. Osman abi, iyi ki varsınız.
Bizler de teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Vallahi
Hocam.
ediyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Bizler de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Yine bekleriz.